Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ankara Kenti dördüncü Bölge Duvar Çevreleme ve Şev Tanzim Yapım İşi ihalesi kanun on dokuzuncu maddesine göre yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan otuz yedi adet firma dosya indirmiş olup on altı adet firma teklif sunmuştur. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum öncelikle. yüz seksen sekiz milyon on dokuz bin üç lira yetmiş iki kuruş. yüz seksen sekiz milyon on dokuz bin üç lira yetmiş iki kuruş. Teklif veren firmalar sırasıyla Uğur Paksoy ve Nena Grup Yol Yapım İnşaat A Ş İş Ortaklığı, Simge Yol İnşaat A Ş, Özden Yel ve Şah Piran İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, İmper Yapı A Ş, Saylık Yol Yapı Madencilik Limited Şirketi, Tuner Yol Asfalt Ticaret Limited Şirketi ve Karınca Yol Yapı İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı, U D K Mühendislik Müşavirlik Limited, pardon, U D K Mühendislik Müşavirlik A Ş ve Şirin Yol İnşaat A Ş İş Ortaklığı, E B A İnşaat Taahhüt Limited Şirketi ve Çano Enerji İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı, Fahrettin Ekmen ve Zorlu İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı, F F İnşaat Taahhüt Turizm Hayvancılık Limited Şirketi, Pınar Telekomünikasyon İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret A Ş, Agrakent Hizmetleri İnşaat A Ş ve Reven İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı.
Melih Kardeşler Beton Yapı Elemanları Limited Şirketi, Avcı İnşaat Taahhüt Limited Şirketi ve Sembay Yapı İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı, Sima Yol Yapı Taahhüt A Ş, İma Kalıp İskelet Sistemleri Makine İnşaat Sanayi Limited Şirketi. İlk teklif sahibi Uğur Paksoy ve Nena Grup A Ş İş Ortaklığı. İş ortaklığının teklifini açıyoruz. Uğur Paksoy, Nena Grup A Ş İş Ortaklığı'nın teklifi yüz kırk üç milyon beş yüz on dokuz bin dört yüz on lira kırk beş kuruş. yüz kırk üç milyon beş yüz on dokuz bin dört yüz on lira kırk beş kuruş. Geçici teminatı dört milyon altı yüz bin. on yedi on bir iki bin yirmi dört. Uygun. Nene Grup A Ş'nin yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, İş deneyim belgesi numarası, iş bitirme yönetme belgesi. Tamam değil mi? Uğur Paksoy yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Geçici teminat referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. Ortaklık beyannamesi. yüzde elli, yüzde elli, tamam. İkinci teklif sahibi Simge Yol İnşaat A Ş. Simge Yol A Ş'nin teklifi yüz kırk dört milyon on bir bin iki yüz elli sekiz lira yirmi iki kuruş. yüz kırk dört milyon on bir bin iki yüz elli sekiz lira yirmi iki kuruş. Geçici teminatı beş milyon. yirmi dokuz on bir tarihli. Uygun.
Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat numarası, iş deneyim belgesi numarası. Tamam. Üçüncü teklif sahibi Özden Yel ve Şahpiran Ticaret Limited Şirketi. Özden Yel ve Şahpiran İnşaat Limited Şirketi iş ortaklığının teklifi yüz kırk iki milyon yedi yüz yirmi dört bin dört yüz elli dört lira yetmiş beş kuruş. yüz kırk iki milyon yedi yüz yirmi dört bin dört yüz elli dört lira yetmiş beş kuruş. Geçici teminatı beş milyon dört yüz bin yirmi yedi on bir iki bin yirmi dört tarihli. Özden Yel yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. İş deneyim belgesi numarası. Tamam. Şahpiran İnşaat Limited Şirketi'nin yeterlilik bilgiler tablosu, ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, vekaletname bilgileri, geçici teminat numarası, iş deneyim belgesi numarası. İş ortaklığı beyannamesi yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz. Dördüncü teklif sahibi İmper Yapı A Ş. İmper Yapı A Ş'nin teklifi yüz kırk iki milyon beş yüz bin otuz iki lira seksen altı kuruş. yüz kırk iki milyon beş yüz bin sıfır otuz iki lira seksen altı kuruş. Geçici teminatı dört milyon iki yüz yetmiş yedi bin on sekiz on bir tarihli. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, mezuniyet belgesi, iş deneyim belgesi numarası, mezuniyet belgesinin kullanılmasına dair ortaklık durum belgesi.
Beşinci teklif sahibi Saylık Yol Madencilik Limite Şirketi. Saylık Yol İnşaat Limite Şirketi'nin teklifi yüz otuz dokuz milyon yüz otuz dokuz bin yüz otuz dokuz lira. yüz otuz dokuz milyon yüz otuz dokuz bin yüz otuz dokuz lira. dört milyon iki yüz bin yirmi bir sıfır beş.
yirmi beş
yirmi bir sıfır beş.
iki bin yirmi beş.
Evet. Uygun. Ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat numarası, iş deneyim belgesi numarası. Altıncı teklif sahibi Tüner Yol Limite Şirketi ve Karınca Yol Yapı Limite Şirketi İş Ortaklığı. Tüner Yol Limite Şirketi ve Karınca Yol Yapı Limite Şirketi İş Ortaklığı'nın teklifi iki yüz dokuz milyon sekiz yüz altmış bin altı yüz altmış dört lira doksan kuruş. iki yüz dokuz milyon sekiz yüz altmış bin altı yüz altmış dört lira doksan kuruş. Toplam altı milyon üç yüz bin. Tamam. sıfır iki on bir sıfır iki on iki iki bin yirmi dört.
iki on iki.
Hı hı.
on iki değil mi direkt?
Biri, biri on bir tarihli, biri on iki tarihli.
Ha, yirmi iki on bir.
Hı hı, hı.
Tamam.
Karınca Yol Yapı Limite Şirketi'nin yeterlilik bilgilerini açıyoruz. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler. Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. Evet. <clears throat> Tüner Yol Yapı Limite Şirketi'nin yeterlilik bilgiler tablosu, ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. İş ortaklığı beyannamesi yüzde altmış, yüzde kırk.
yedi. Sıradaki U D K Mühendislik A Ş ve Şirin Yol İnşaat A Ş İş Ortaklığı. U D K A Ş ve Şirin Yol A Ş İş Ortaklığı'nın teklifi yüz elli üç milyon dokuz yüz kırk üç bin dört yüz altmış lira yetmiş kuruş. yüz elli üç milyon dokuz yüz kırk üç bin dört yüz altmış lira yetmiş kuruş. beş milyon dört yüz bin on yedi on iki iki bin yirmi dört. Uygun. Şirin Yol İnşaat A Ş'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, mezuniyet diploma, yüzde elli hisse sahip iş deneyim belgesi, mezuniyet belgesinin kullanılmasına ilişkin ortaklık durum belgesi. U D K Mühendislik A Ş'nin yeterlilik bilgiler tablosu, ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, mezuniyet belgesi, yüzde elli hisseye sahip ortağa ait iş deneyim belgesi, mezuniyet belgesinin kullanılmasına ilişkin ortaklık durum belgesi. İş ortaklığı beyannamesi yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz. Sekizinci teklif sahibi E B A İnşaat Taahhüt Limite Şirketi ve Cano Enerji Limite Şirketi. E B A İnşaat Limite Şirketi ve Cano Enerji Limite Şirketi iş ortaklığının teklifi yüz elli iki milyon yedi yüz doksan yedi bin dört yüz on bir lira elli dokuz kuruş. yüz elli iki milyon yedi yüz doksan yedi bin dört yüz on bir lira elli dokuz kuruş. dört milyon sekiz yüz altmış bin. on sekiz on bir iki bin yirmi dört tarihli. Uygun mudur?
Cano Enerji Limited Şirketi'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortaklara yöneticilere ait bilgiler, iş deneyim belgesi numarası. E B A İnşaat Limited Şirketi'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortaklara yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi. İş ortaklığı yüzde doksan yüzde on. Dokuzuncu teklif sahibi Fahrettin Ekmen ve Zorlu İnşaat Limited Şirketi. Fahrettin Ekmen ve Zorlu İnşaat Limited Şirketi iş ortaklarının teklifi yüz kırk milyon dört yüz doksan dört bin üç yüz on lira kırk dokuz kuruş. yüz kırk milyon dört yüz doksan dört bin üç yüz on lira kırk dokuz kuruş. <clears throat> dört milyon beş yüz bin. sıfır iki on iki iki bin yirmi dört tarihli. Uygun. Fahrettin Ekmen'e ait yeterlilik bilgiler tablosu. Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. Zorlu İnşaat Limited Şirketi'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortaklara yöneticilere ait bilgiler, iş deneyim belgesi numarası. İş ortaklığı beyannamesi yüzde seksen yüzde yirmi. Onuncu teklif sahibi F F İnşaat Limited Şirketi. F F İnşaat Limited Şirketi'nin teklifi yüz kırk dört milyon dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz altmış üç lira yetmiş yedi kuruş. yüz kırk dört milyon dokuz yüz altmış üç bin pardon yüz kırk dört milyon dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz altmış üç lira yetmiş yedi kuruş. dört milyon dört yüz on bin yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi beş tarihli.
Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. on birinci sırada teklif sahibi Pınar Telekomünikasyon A Ş. Pınar İnşaat A Ş'nin teklifi yüz kırk iki milyon yedi yüz altmış sekiz bin sıfır seksen yedi lira on iki kuruş. yüz kırk iki milyon yedi yüz altmış sekiz bin sıfır seksen yedi lira on iki kuruş. dört milyon üç yüz elli bin on sekiz on bir iki bin yirmi dört tarihli. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi, iş bitirme durum ortaklık tespit belgesi, ortaklık tespit belgesi. on ikinci sırada Agrakent A Ş ve Reven İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı. Agrakent A Ş ve Reven İnşaat Limited Şirketi'nin teklifi yüz kırk beş milyon yedi yüz seksen altı bin yedi yüz seksen altı lira. yüz kırk beş milyon yedi yüz seksen altı bin yedi yüz seksen altı lira. beş milyon yirmi on bir iki bin yirmi dört, on sekiz on bir iki bin yirmi dört. Agrakent A Ş'nin yeterlilik bilgiler tablosu, ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. Reven İnşaat Limited Şirketi yeterlilik bilgiler tablosu. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. yüzde elli yüzde elli işte iş ortaklığı.
Melih Kardeşler Beton Yapı Elemanları Limite Şirketi on üçüncü sıradaki. Melih Kardeşler Limite Şirketi'nin teklifi yüz kırk iki milyon sekiz yüz dokuz bin üç yüz yetmiş beş lira seksen yedi kuruş. yüz kırk iki milyon sekiz yüz dokuz bin üç yüz yetmiş beş lira seksen yedi kuruş. dört milyon üç yüz elli bin yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi beş tarihli. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi, iş deneyim belgesi. on dördüncü sırada Avcı İnşaat Limite Şirketi pardon, ve Sembay Yapı İnşaat Limite Şirketi İş Ortaklığı. Avcı İnşaat Limite Şirketi ve Sembay İnşaat Limite Şirketi'nin teklifi yüz otuz dokuz milyon sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz otuz yedi lira altmış dokuz kuruş. yüz otuz dokuz milyon sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz otuz yedi lira altmış dokuz kuruş. dört milyon üç yüz elli bin yirmi on bir. Avcı İnşaat Limite Şirketi'nin yeterlilik bilgiler tablosu. Ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, iş deneyim belgesi numarası. Sembay Yapı İnşaat Limite Şirketi'nin yeterlilik bilgileri, ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. İş ortaklığı yüzde doksan yüzde on. on beşinci sırada Sima Yol Yapı İnşaat A Ş.
Sima Yol Yapı A Ş'nin teklifi yüz otuz sekiz milyon yedi yüz otuz dokuz bin sıfır sıfır bir lira altmış kuruş. yüz otuz sekiz bin yedi yüz otuz dokuz bin bir lira altmış kuruş. üç milyon üç yüz, bir milyon beş yüz bin, dört milyon sekiz yüz bin. on sekiz on bir tarihli. Sima Yol Yapı A Ş'nin yeterlilik bilgiler tablosu, ortaklara yöneticilere ait bilgiler, Takas Bank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. on altıncı sırada son teklif İma Kalıp İskele Yapı Sistemleri Limite Şirketi. İma Kalıp Limite Şirketi'nin teklifi yüz altmış dokuz milyon yedi yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen üç lira kırk sekiz kuruş. yüz altmış dokuz milyon yedi yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen üç lira kırk sekiz kuruş. beş milyon yedi yüz elli bin on sekiz on bir iki bin yirmi dört tarihli. Ortaklara yöneticilere ait bilgiler, Takas Bank referans numarası, iş deneyim belgesi numarası. İhaleye katılan firmaların yeterlilik belgeler tablosunda beyan ettiği belgeler indirip incelendikten sonra ihale sonucu EKAP'tan firmalara tebliğ edilecektir. Teşekkür ediyoruz katıldıkları için.